Merhaba arkadaşlar, World Danışmanlık'tan Emrah Yılmaz ben. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hayat eve sığar kodu yani HES kodu nasıl alınır, E-Devlet üzerinden HES koduna nasıl başvuru yapılır, bu konu hakkında sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Bu tarz bilgilendirme videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız videomuzu beğenmeyi ve YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar öncelikle biliyorsunuz toplu taşıma ile seyahatlerde HES kodu alındıktan sonra biletlendirme işlemi yapılıyor. E şimdi gelin E-Devlet'ten HES koduna nasıl başvuru yapılır onu gösterelim. Şimdi E-Devlet'te arama butonuna, arama kısmına HES kodu yazıyorsunuz. HES kodu yazdıktan sonra karşınıza şöyle bir ekran geliyor. HES kodu üretme ve listeleme Sağlık Bakanlığı diyor. Bu sekmeyi tıkladıktan sonra evet karşınıza böyle bir ekran geliyor arkadaşlar. Kendiniz veya on sekiz yaşından küçük çocuğunuz için HES kodu üretebilir ve ürettiğiniz HES kodlarını kurum ya da kişilerle paylaşabilirsiniz diyor. Burada yeni HES kodunu üret diyor arkadaşlar. Yukarıda kişisel bilgileriniz otomatik olarak geliyor arkadaşlar. Ben o kısmı kişisel bilgiler içerdiği için geçtim. Burada kimin adına kod üreteceğiniz soruluyor. Kendi adınıza da kod üretebilirsiniz. on sekiz yaşını doldurmamış çocuğunuz adına da kod üretebilirsiniz. Burada kendi adınıza kod üretiyorum dediğinizde devam et diyorsunuz arkadaşlar. Devam et dedikten sonra açıklama kısmı var. Bu açıklama kısmı da HES koduna isim verebiliyorsunuz arkadaşlar. Örnek veriyorum. Emrah Yılmaz HES diyelim. Emrah Yılmaz HES kodu dedik. Burada süreli ya da süresiz olarak bu HES kodunu üretebiliyorsunuz. Süreli HES kodu üretelim. Örnek veriyorum, hangi tarihe kadar geçerli olsun e, HES kodumuz? sıfır üç sıfır altı iki bin yirmi tarihine kadar HES kodumuz geçerli olsun diyoruz. Burada devam et dedikten sonra bir HES kodu çıkıyor arkadaşlar. O HES kodunuz üretiliyor. HES kodu üretildikten sonra bunu artık e, sizden HES kodunuzu isteyen kurum ve kuruluşlarla bu kodu paylaşabiliyorsunuz arkadaşlar. E, bir videomuzun daha sonuna geldik. E, videomuzu beğenmeyi ve YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.